Mahvetmişim ben burayı. Günaydın arkadaşlar. Saat 9.30. Ben bugün sabaha kadar uyuyamadım. Kötü kötü rüyalar gördüm. Hiçbir şekilde uyuyamadım. Şimdi de uyuyayım dedim, yine uyuyamadım. Saat 10'da yine vurulacağım. Ben de o saate kadar YouTube'daki videomu yapayım dedim. Bugün sizlere tüp mideli bir kız bir gün boyunca neler yiyor, neler yapıyor, böyle her şeyi göstermek istedim. Bugün benim 10. günüm. Heyecanlıyım. 5 gün sonra taneli çorbalara falan geçiş yapacağız. Bir haftalık bir süreçten sonra da püreye geçeceğiz. Az kaldı. Böyle bir şeyler alıyorum. İşte bugün airfry falan almaya gideceğim. Çünkü ızgara tavaya baktım. Hani çoğu şeyi ızgara yapacağım için dedim Gizem airfry al. Her şeyi onda atarsın, yaparsın. Bilmiyorum mantıklı mı mantıksız mı. Beko'ya gideceğiz işte. Eğer taksit imkanı oluyorsa geçen sene aldığımız gibi ona bakacağım. Ben de bilirdim marka almayı ama o kadar pahalısına gerek yok. Zaten sadece kendim için alıyorum. Öyle. Bakalım bugün boyunca neler yapacağız. Hadi görüşürüz.
Nerede Gizem iğnelerin?
Aa, korkuyorum. Arkadaşlar. Şimdi oraya Rabiş Nehir yapıştırdı.
Batikon nerede?
Ben yapıştırmadım. Görgüsüz demeyin.
Gizem.
Bugün yine son.
Neresi son? Daha var ya.
Son. 10 gün yapılıyor yine.
10 gün olmadı daha.
Bugün 10. gün Rabiş.
Of, çok uykum var ya.
İğneyi göster. Ne yapıyorsun ya?
Öyle oldu. Niye öyle oldu? Ya kamerayı çekerken heyecan yapıyor insan.
Vuramayacaksın, ben sağlık ocağına gideyim.
Aç karnını.
Hasta sağlığını hiç düşünmüyorsunuz. Kolunuzda bileklik olmaması gerekiyor.
Eldiven de olması gerekiyor ama sana bir şey olmaz.
O zaman eldivenini tak.
Aç karnını.
Annem bunu yapmış, içemedim. Un çorbası. Her şeyi içemiyorum mesela. İçebildiğim tek çorba kemik suyundan tarhana çorbası ya da tavuk çorbası. Bunu içemem. Un çorbası zaten.
Bakınız bu da yeni çorbam. Şehriye çorbası. Annem nasıl yaptı bilmiyorum. <laughs> Hiçbir şey yesim gelmiyor. Bakın bir lokma alıp 2 dakika bekliyorum. Anne sigaranı sakın arkadan gösterme.
Ali Veli 49 50. Anne adamı arasana bir daha be.
Birazcık limon mu sıksaydık anne?
Sıkabilirsin.
Limon asitli Gizem.
Ama suyun içine de koyabilirsiniz diyorlar.
Kim dedi?
Yazıyor ya.
Evet evet.
Versene azıcık. Hepsine bak zaten. Hepsine bak valla.
Anne! Ne yapmışsın tezgahın üstüne?
Sağ ol.
Gizem YouTube videosu mu çekiyordun?
Evet.
Sonra insanlar beni kötüleyecek ve annemin şeyi çıkıyor bak.
Neyi çıkıyor?
Ben burayı süpüreceğim.
Abi şunları nereye kaldıralım kızım? Ben tuvalete gidelim.
Anne onları... Evdekilerden kaçtım. Delirtiyorlar beni evde ya. Çorba içeceğim mi kız? Çok güzel bak. Son mekan. Sürekli mekan değiştirme.
He? Kanyona dedim ya anne. Sana için diyorum ya.
Bekletmiyorum ha. Bekletmem lazım 5 saniye. Bunu sürekli olarak çalışmam lazım. Nefes egzersizi ciğerlerimizin açılması için. Ameliyat gününden beri çalışıyoruz. 3 topu da kaldırıp 5 saniye beklememiz lazım. 10 defa yapmamız lazım ama ben Aklıma geldikçe çalışmaya çalışıyorum işte. Şimdi duşa gireceğim. O yüzden kule kule. Yüzümü temizliyorum. Bu özel bir mendil. Sephora'nın. Sephora'dan bir mendil. Göstereceğim birazdan unutmazsam. Böyle lekeleri falan bayağı alıyor baksanıza. Her gün duşu almama rağmen 2-3 günde bir bununla yapıyorum. Çok acıtıyor. İnşallah kilo verdikçe buramdaki siyah lekeler de geçecek. Saçımızı açalım. Arkadaşlar belki inanmayacaksınız ama bu üstümdeki tişörtü İstanbul'dan almıştım. Bana böyle oturarak olan bir tişörttü. Tunik gibi giydim biliyor musunuz? Altına da tight giydim. Ah saçım! Saçımı açtım. Şimdi içeriden bir sprey sıkarım. Bu arada yeni bir öğrendiğim bir şeyi sizlere de söylemek istiyorum. Ameliyat sürecinde yeni olanlar için sarkmaları engellemek için karın bölgemizde de en çok sarkacak olan göbeğim olduğu için orayı da bol bol nemlendirmek lazımmış duştan sonra. Ben boynumu aşağı tutundum. Yani ter kokusu çok ağır kokuyor. Ameliyattan sonra niye bilmiyorum. Herkes de farklı olabiliyor bence. Ben çok ağır olduğunu hissediyorum. Kendimi nemlendiriyorum. Dirseklerimi nemlendirdim. Üstümdeki tişörtü hala şaşırıyorum. İnsan değişik hislere giriyor. Ve kollarımı süreyim. Gidek. Haydi bakalım. Burası niye bu kadar kötü çıkıyor ya? Ben var ya çekmeyi <laughs> unuttum. Aslında unutmadım, arabayı sürüyordum ya, yol bayağı kötüleşti. O yüzden çekemedim. Bir saat de bekledim orada. Yağmur falan yağdı. Şarjım da az olduğu için çekim yapamadım. Arkadaşımla buluştum. <laughs> Zar zor. Oradan ağrım olduğu için geri döndüm. Çünkü ağrıdı böyle, yol bayağı kötüydü. Ondan sonra eve geldim. Yürüyerek arkadaşımın oraya gittim. Biraz yürümüş oldum. Kanyona da yürümüştüm zaten. BİM'e falan gittik. Mazot aldık. Geldim. Biraz dinleneceğim, yatacağım. Konuşuruz. Bye.
Nasıl hazırlamışlar?
Hamile değil mi?
Olabilir.
Yemekleri artık annem yapıyor. Memnun musun anne?
Kerem dedi.
Önüne bak, önüne keseceksin, elini keseceksin. Dedikodu yapma ya.
Ozan benim yemeklerimi özlemiş.
Geç o zaman yemeğin başına.
Annem şimdi bana çorba yapacak. Bu arada söylemiştim, kendime 5'er kiloluk dumbbell aldım. Böyle kol çalışacağım. Ama şu an çalışmam doğru mu bilmiyorum. Bunlardan aldım. İki tanesini 100 liraya aldım. Bir tane vardı ama bulamadım. Kayboldu. Şimdi birazcık yürüyüş yapacağız. Suyumuzla beraber. Biraz küçük yürüyüş yapalım. Bugün çok bir şey içmedim ya. Niye bilmiyorum. Bugün bir tuhaf. Ayran içmem lazımdı. Bir şey su içmem lazımdı. Akşam oldu. Bizim ev şurada. Buraya dolanacağım. Su içe içe. 2 dakikaya baka baka dolanıyoruz. Kendimi çok uzak mesafeye zorlamamaya çalışıyorum. Çünkü hem vücudumu alıştırıyorum hem <laughs> ayaklarımı. Her şekilde hazırlanmaya çalışıyorum. Fazla yürüyünce mideme baskı uygulayabiliyor. Yorulduğum için. Bir de şimdi burada tam yaprak zamanı. <clears throat> Muşmalar bitmeye başladı ama mesela burada meyve veriyor. Kaktüs biliyorsunuzdur belki. İsmini unuttum ya. Yeniyor bu da soğuk soğuk. Ama dikenleri çok tehlikeli. Böyle şuradan döneceğim. Yolumu biraz uzatmış oldum. Biz geceyle her zaman yürüyorduk burada. Şimdi gece pirelendiği için geceye dokunamıyorum. Biz buna muşma diyoruz ama normalde ismi Yeni Dünya. Mesela güneşten kötü olmuş.
Yarın biraz daha geniş alırım. Öbür taraftan dönerim. Buradan da eve geldim. Kocaman bir ceviz ağacı. Aa, konuşamıyorum. <laughs> Acıyla karşı karşıyayız. Şu an mideme baskı uyguluyor gaz. Bakın cevizlere. Gördünüz. Bizim cevizimiz yok. Var da bize yok. İşte geldik. Size bahsettiğim dutlar tam olarak karşımda. Ya normalde canımın çekmeyeceği, koparıp yemeyeceğim şey beynim diyor ki koparsana gibi. Bu da ne biliyor musunuz? İsmini unuttum ya. Küçük dutlar var ya. Ekşi ekşi. Ondan. Neydi kız? İşte bir yürüyüş serüvenim böyle. Dutlar da dalları eğdirmiş valla. Aziz Allah şifa ya Resulallah sen bilirsin. Kayısılara bakın. Kendime tansiyon aleti aldım. Böyle. Artık bundan sonra her şeyi kontrol altında tutmak gerekiyor. O yüzden tansiyon aletim var. Bunu Trendyol'dan 329 liraya aldım. Ve vişne suyu içiyoruz. Şurada falandı. Bu dördüncü, beşinci yudumum olması lazım. İçebildiğim tek meyve suyu vişne suyu. İyi geldiğini düşünüyorum. Bana iyi geliyor. Hazır bu arada. Hazır yasak diye bir şey yok. Doktorumuz elde yapabiliyorsunuz elde yapın, yoksa da hazır kullanın dedi. Yani ben sürekli meyvelerin suyunu sıkabilecek bir ortamda değilim. Çok fazla hani sıkabileceğim bir meyve yok. Ben vişnenin suyunu sıkamam ki, vişneyi nereden <laughs> bulayım? Karpuz istiyorum. Yarın annem karpuz alacak. Karpuzun suyunu sıkacağım. Bir de ananasın suyunu içiyorum ama o biraz sanki böyle bilmiyorum. Tadı biraz daha farklı. Bir tek onu içebiliyorum. Bir de bol bol ayran işte. Su. Bu şekilde arkadaşlar. Bugün sıvı alımım az oldu. Normalde daha fazla olması gerekiyor. 2 tane mi su içtim ya? Çok düşük mesela 1 litre su içmem lazım. Bu bardaklardan 3 tane daha içmem lazım. Yani şu aldığım sıvılardan hariç. Bugün ben ayrı hiç sıvı almadım. Vişne suyu ilk defa içiyorum şu anda yani bugün.
Bilmiyorum, bugün bir tuhaflık var ya da sabaha kadar uyuyamadığım içindir. Birazdan çorbamı içeceğim. Gülüme gül sardım. Arabada oturdum, yayın yapıyordum. Bir de şu suyu aldım elime, yarım. Bunu içeceğim. İhlal yedim. Ya şuraya kadar getiriyorlar. Ben de dayanamıyorum yani. Sakin sakin patlıyorum. İhlal verdi. Birazdan açılacak. Tekrar yayına geçeceğim. Güle güle.
Hoş geldin.
Hani bizim ev nerede gösterdim mi?
Rabiş yemek katarken en sevdiğim yemekler. Ben
Bir kase çorba içtim.
ayran yapıyorum.
Güzel çorba alacağım.
İçesi var. Kase.
Ayran yapma stilim. Birazcık da tuz atıyorum. Çünkü tuz kullanabiliyoruz. Yasak değil. Şimdi hemen başlamayın yasak diye. Ve blenderda buz yapıyorum. Hayat hiç adil değil. Bakıyoruz. Olmuş. Tamam.
Bundan daha çok önce de değil, 2-3 ay önce daha düşük oldu.
Tamam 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 tamam, aç aç aç, bana bak, bana bana bana.
3 ay önce, 3 aydır saklıyorlarmış.
3 aysa o zaman 2 ayda öylesine 5 ay falan olmuştur yani.
Aynen.
Ne?
O bir tane kız vardı.
Ayranım şekil. Önümden çekil.
Böyle bir ses şeyler.
Çıkarmamış.
Sadece üstündeki suyu mu aldın? Bu normal tavuk çorbasından suyu. Süzgeçten geçirmişler. Yani şu kadardı. Bu kadar içebildim. Bugün hiçbir şey yesim yok. Ayranı da çok içemedim. Ayran da bayağı kaldı. Böyle bitireceğim günü artık. Biraz daha su içerim.
Artık burada da ördeğimizle yatış arkadaşlar. Video sonu. Çok çekemediysem tekrardan çekmeye çalışırım. Bu böyle bitiyor. Bugün gündüz uykusuna hiç yatmadım. Biraz dinlendiğim oldu. Ama genel olarak aktiftim. Çok sıvı tüketemedim. Ayrandan sonra ve çorbadan sonra bir tane de su içtim. Onu bitirmeye çalıştım. Yani bugün toplamda 3 su içtim. Yani 700 mililitre falan su içtim. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.